Rabbimiz Kadir Suresinde şöyle buyuruyor. Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Evet, işte böyle bir müstesna ve muazzez bir geceyi idrak ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu tan yerinin ağarıncaya kadar esenlikle dolduğu bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'nin milletimiz, alemi İslam ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu mübarek gecenin başta Gazze ve Filistin olmak üzere Suriye'de, Lübnan'da, Yemen'de, Somali'de ve daha pek çok yerde zulme, zalime ve soykırıma karşı kahramanca direnen tüm mazlumların kurtuluşuna, bunun yanında daha fazla kardeşliğe, daha fazla dayanışmaya, Müslümanlar arasında daha fazla vahdete vesile olmasını temenni ediyorum. on dokuz Ocak'ta varılan ateşkes mütabakatını bozan Siyonist hükümet son günlerde Gazze'ye yönelik hava saldırılarını artırdı. Savaşta bile dokunulmaması gereken hastaneler, sağlık tesisleri, sağlık çalışanları İsrail tarafından bilerek hedef alınıyor. Neredeyse yüzde sekseni yıkık halde olan Gazze'nin ayakta kalan son binaları da ağır bombardıman altında yok ediliyor. Batılı güçlerin sessizliği karşısında şımardıkça şımaran, her gün daha da haydutlaşan İsrail yönetimi soykırım politikasına Ramazan'da da devam ediyor. İsrail insanlık dışı son saldırılarında maalesef çoğu çocuk ve kadın, yedi yüzün üzerinde Filistinli kardeşimiz şehit oldu. Yüzlerce masum yaralandı. Tüm şehitlere Yüce Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Sizlerden Kadir Gecesi'nde edeceğiniz dualarda Gazze'li kardeşlerimizi unutmamanızı istirham ediyorum. Rabbim bu geceyi hakkıyla ihya etmeyi hepinize, hepimize nasip eylesin diyorum.
Burada şunu da açık açık söylemek isterim. Şunu herkes bilsin ki biz sonuna kadar Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. İnsani yardımlarımızla yanlarında olacağız. Diplomatik temaslarımızla yanlarında olacağız. Barışı ve adaleti savunan ilkeli politikalarımızla yanlarında olacağız. Türkiye olarak kardeş Filistin halkına gereken her türlü desteği vereceğiz. Gazze'de zulmün ve soykırımın bir an önce son bulması için ne yapılması gerekiyorsa onu yapmayı kararlılıkla sürdüreceğiz. Tabii burada şunu da ifade etmek durumundayım. Soykırımın başladığı ilk günden itibaren tüm imkanlarıyla Filistin halkının sesi olmaya gayret eden T R T gerek ulusal gerekse uluslararası haber mecralarındaki yayınlarının kahir ekseriyetini Gazze'ye ayırdı. yedi Ekim iki bin yirmi üç günü itibariyle Gazze'den dünyaya bir iletişim koridoru açarak gelişmeleri an be an aktardı. Meydana gelen tüm ihlalleri, yaşanan her acıyı kayda geçirdi. Sadece haber yayınlarıyla değil, soykırımı anlatan yapımlarıyla da adalet mücadelesine katkı sundu, sunmaya da devam ediyor. Gelecekte adaletin tesis edilmesine önemli katkılar yapacak yayın ve yapımlara imza atan T R T mensuplarını bir kez daha tebrik ediyorum. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasının düzenlenmesinde emeği geçen Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve T R T ailesine yürekten teşekkür ediyorum. yirmi sekiz Şubat'ta başlayan yarışmamızın ödüllerini inşallah birazdan takdim edeceğiz. Dereceye giren karilerimizi, hafızlarımızı, genç kardeşlerimizi ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Yarışmaya iştirak eden yüz on yarışmacının tamamına aynı şekilde tebrik ve takdirlerimi iletiyorum. İlki iki bin on yedi yılında düzenlenen ve artık bir ekran klasiğine dönüşen bu güzide yarışma hem ülkemizde hem de yurt dışında büyük bir ilgi ve teveccühle takip ediliyor. Kur'an bülbülleri tilavetleriyle kalplerimizi mesut ve mesrur ederken bizler de huşu içinde Kelamullah'ın feyiz ve bereketinden istifade ediyoruz. Alemlere rahmet, beşeriyete hidayet olarak gönderilen Fahri Kainat Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle emretmektedir. Her zaman Kur'an okuyan kimseye şöyle denecektir: Oku ve yüksel. Okuduğun nispette cennet basamaklarından yukarı çık. Dünyada ağır ağır okuduğun gibi şimdi de ağır ağır oku. Şüphesiz senin cennette yerleşeceğin yer okuduğun ayetin son noktasıdır. Ne kadar okursan o kadar yükselirsin. Rabbim bu ahengi, bu yükselişi, bu mertebeyi inşallah hepimize nasip eylesin. Mevla Kur'an ve sünnetin izinden bir an olsun ayrılmamaya, daima sırat-ı müstakim üzere olmaya bizleri müyesser kılsın. Değerli kardeşlerim, son dönemde bölgemiz başta olmak üzere dünyanın farklı noktalarında meydana gelen hadiselerin etkilerini giderek daha fazla hissediyoruz. İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan küresel sistem yeniden inşa edilirken şiddet ve rekabetin dozu da günden güne artıyor. İnsanlığın ortak değerleri, ortak birikimi gün be gün tefessüh ediyor. Barışı, huzuru ve güvenliği tesis etmek üzere ihdas edilen uluslararası kurum ve kuruluşlar görevlerini yerine getiremediği gibi karşı karşıya olduğumuz insani trajedilerin daha da derinleşmesine sebebiyet veriyor. Filistin'de bir buçuk yıldır devam eden işgal ve soykırımın önüne bir türlü geçilemedi.
Afrika'nın farklı ülkelerindeki açlık, susuzluk, yoksulluk onlarca yıldır devam ediyor. Bugün altmıştan fazla ülkede iki yüz seksen milyonu aşkın insan akut gıda kriziyle karşı karşıya. Açlığı en ileri ve ölümcül düzeyde yaşayan dünya genelinde otuz altı milyonun üzerinde insan var. Sistematik baskılara, asimilasyon politikalarına maruz bırakılan, hakları çiğnenen, çok zor şartlar altında yaşayan milyonlarca kardeşimiz var. Coğrafyamızda nereye baksak istikrarsızlık ve bunu görürken çatışma, kaos, kardeş kavgası görüyoruz. Çözülmediği için derinleşen krizler görüyoruz. Burada şu hususu açık yüreklilikle ifade etmek arzusundayım. Bu olumsuz tablonun ortaya çıkmasında küresel sistemin efendileri kadar İslam dünyasındaki ataletin ve dağınıklığın da payı var. Kendi iç meselelerimizle uğraşmaktan maalesef dış dünyaya, dışarıdaki fırsatlara yeterince odaklanamıyoruz. Kimi zaman mezhep, kimi zaman köken, kimi zaman kabile taassubu Müslümanların enerjilerini tüketiyor, içten içe adeta çökertiyor. Dünyanın en genç nüfus yapısına sahip olmamıza rağmen geleceğimiz olan evlatlarımızı kardeş kavgasına kurban veriyoruz. Emperyalistlerin bir asır önce ördüğü ve yıllardır sürekli büyüttüğü fitne ve nifak duvarlarını üzülerek söylüyorum, bir türlü yıkamıyoruz. on dört asırdır her gün beş defa aynı kıbleye döndüğümüz halde inancımızın bize emrettiği şekilde bir duvarın tuğlaları gibi kenetlenemiyoruz. İslam'ın evrensel kardeşlik mesajlarına teslim olamadığımız, bunları hayatımıza tatbik edemediğimiz, kaderimizin de kaderimizin yanında müşterek olduğunun şuuruna layıkıyla varamadığımız için ne yazık ki emperyalist güçlerin operasyonlarına açık hale geliyoruz. Gelinen noktada şu gerçeği kabul etmemiz şarttır. Bizi içeriden zayıflatan bu kötü gidişe artık bir dur demek zorundayız.
Türk, Kürt, Arap, Farisi, Asyalı, Afrikalı, siyah, beyaz demeden İslam alemi olarak hep beraber vahdeti kuşanmak, kardeşliğimize sımsıkı sarılmak mecburiyetindeyiz. Eğer yaralarımızı sarmak, yeryüzünde huzur ve adaleti tesis etmek, gariplerin, mazlumların, güçsüzlerin çektiği sıkıntılara bir son vermek istiyorsak, aramızdaki birlik ve beraberliği güçlendirmemiz gerekiyor. Bunun için Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam bize en büyük mirası olan Kur'an ve sünnetin ışığında yeni bir sayfa açmamız, aramızdaki anlaşmazlıkları bir an önce çözüme ulaştırmamız icap ediyor. Bakın şunu da tüm samimiyetimle söylüyorum. Yakın bir tarihe kadar dünyaya nizam veren geçmişimize baksak, İslam'ın nuruyla yeryüzünü aydınlatan üç kıta yedi iklimde adaleti, şefkat ve merhameti hakim kılan ecdadın izinden gitsek, inanın bu bile bizim için çok önemli bir başlangıç olacaktır. Kur'an yolunu takip eden, sünnet ve sireti bir zırh gibi giyinen siz kıymetli gençlerimize birlikte gelecek nesillerin daha adil bir dünyayı mümkün kılacağına yürekten inanıyorum. Tıpkı sizler gibi medeniyet coğrafyamızdaki milyonlarca gencin inşallah içinde bulunduğumuz bu asırda Türkiye yüzyılında iyilik ve adaleti yeniden ihya edeceğinden hiç şüphe duymuyorum. Üstad Necip Fazıl'ın mısralarındaki şu müjdeyi bir kez daha burada sizlere hatırlatmak istiyorum. Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir. Evet, Allah'ın izniyle şer şebekeleri ne yaparsa yapsın, istikbal bizimdir.
İstikbal, Kur'an ve sünnetin çizdiği rotadan sapmadan gidenlerindir. İstikbal, İslam'ın cihan şumul kardeşlik mesajlarını özellikle kulak verenlerindir. İstikbal, bedel ödeme pahasına doğruluktan, dürüstlükten, hakkaniyetten ayrılmayanların yarınlara dair umutlarını asla kaybetmeyenlerindir. İstikbal, inançla, sabırla, sarsılmaz bir imanla hak davalarına sahip çıkanlarındır. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında ödüle layık görülen kardeşlerimizi bir kez daha ayrı ayrı tebrik ediyorum. Kıymetli jüri üyelerine ve seçici kurula emekleri için teşekkür ediyorum. Programı teşrif eden kardeşlerime tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Efendim, kıymetli hitaplarından dolayı saygıdeğer Cumhurbaşkanı.
Efendim canlı yayında aktardık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasını. Artık panoramanın da son dakikaları ama böyle yarım kalmış bir meselemiz vardı. Boykot meselesi. Alihan Bey buyurun.
Yani boykot haktır. Tabii sokaklarda gösteri toplanma yasağı da var. Anayasamız zaten anayasal bir şey bu. Elbette bazı kanunlara bunu sınırlıyor ama anayasal bir hakkı kanun.